Sıra sonunda son ilmeğime kaydırmamı yapıyorum ve bağlıyorum. Sonra geri dönüyorum. İlk ilmeğime kaydırma işlemimi yapıyorum. Daha sonra tığımın üstüne alıyorum. Ve modelimi yapıyorum. Yine kaydırma yapıyorum. Daha sonra kaydırma, evet yaptım. Karıştırmamak önemli. <laughs> Daha sonra modelimi yapıyorum. Yine kaydırma yapıyorum. Bu aslında çok zevkli üreyen bir model. Ben seviyorum bunu yapmayı. Sadece önemli olan şunları güzel yapmak. Ama daha sonra bunları düzeltiyorsunuz. Ben düzeltiyorum. Hatta e, ütülüyorum. Siz de böyle hafif üzerine bir şey koyarak arkalı önlü ütüleyebilirsiniz. Hatta ve hatta şu gövdeyi de bitirdiniz. Bunu ütülemedim ama e, ütüleyebilirsiniz. Gövdeyi bitirdiğiniz zaman tamamına böyle ütü e, yaparsanız daha düzgün bir çanta elde edersiniz. Yine kaydırma yapıyorum. Bu işlemi ta ki şu arka kısmımızda, yani burası ön kısmımız olacak ya, arka kısmı dediğime bakmayın, o tarafta olduğum için öyle söyledim. Ee, bu tarafı, bu tarafında yani şu işlem, bakın şöyle göstereyim. Şu işlem iki, dört, altı, sekiz tane olana kadar, yani on beş sıra olması gerekiyor. sekiz tane olana kadar devam ediyoruz. Daha sonra şu yanlarını yapacağız. Şuraları. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane bundan yapana kadar devam ediyoruz. Siz de devam edin. Daha sonra e, ipinizi koparabilirsiniz. Şu yanları e, sonra yapacağız çünkü. Bu arada e, şuradaki ilmeklerimizin sayısı, daha doğrusu şu modelin sayısı iki, dört, altı, sekiz tane oldu. Siz de ona dikkat edebilirsiniz. Ee, tabii ki bu sayıyı eğer büyütürseniz buradaki işlem daha fazla olacaktır. Onu da hatırlatmak istedim. Evet, kapağımız bitti. Şöyle bir görüntümüz oldu şu an.
Şimdi devamını yapıyoruz. Şimdi şuradaki bir iki ilmek bırakmıştık ya, oradaki ilmeğin bir tanesine batıyorum. İpimi çıkardım. Hemen bir yandan batarak burada bir sık iğne oluşturuyorum. Şöyle bunu biraz çekiyorum ki sağlam olsun. Bu ipi yine yürüteceğim. Daha sonra yine hemen bir yanına yine sık iğnemi yapıyorum. Yani her e, buradaki ilmeğe sık iğne yapıyorum şu an. Çantamın çevresini tamamlayacağım. Klasik e, kapak çerçeveleme gibi yapıyoruz. Daha önce birçok defa gösterdim bunu. Bunun da hiçbir farkı yok diğerlerinden. Sadece bir sonraki sırada değişiklik yapacağız. Bakın şöyle bir görüntümüz oluyor şu an. Şu çantadan hemen size göstereyim. Bakın şu tam köşe noktalarımıza üç tane batacağız. Dönemeçlerimiz böyle güzel olsun diye, kasmasın diye. üç tane bana yeterli geliyor. Siz de üç tane yaparsanız gayet güzel olacaktır. Çünkü iki tane kasıyor maalesef. Şuradaki son ilmeğimize ben bir tane batmıştım zaten. Biraz çekiyorum. Yine şöyle uzatarak köşemi oluşturuyorum. Yani burayı çok sıkı yapmıyorum ki burası kasmasın diye. Yine devam ediyorum.
Her ilmeğime batıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar aynı şekilde öreceğiz. Şuradaki heh, ipimi de yürütüyorum. Unutmuyorum asla. Yine bu köşeye geldiğimizde üç tane e, sık iğne yapacağız. Daha sonra şuraya kadar gelin. Buranın birleştirmesini de anlatayım. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Şurada on dört tane ilmeğimiz olması gerekiyor. Onun için de son ilmeğime de batıyorum. Çıkarıyorum ve ipimi kesmiştim ben. Şöyle çıkarıyoruz bu ipi. Daha sonra şuradaki, hani burada bir ve iki bırakmıştık ya, o ikinciye bu ipi geçirip arkadan iplerden geçirerek, yani şuradaki iplerden geçirerek, ah, geçirebilsem, yani olmaz ya, hani böyle yaparken olmuyor işte. Neyse, şuradan bir geçireyim. Siz anladınız zaten benim ne yapmak istediğimi. Buralardan geçirip, tabii ki şimdi göstereceğim. Düğüm atmayı unutmayın. Bakın şöyle. Daha sonra bunu bir iğne yardımıyla da şuralardan geçireceğim. Ondan sonra keseceğim ki e, güzel görünsün diye. Çünkü buradan kesersem hemen kötü bir görüntü olacak. Şuralardan veya şuralardan ipinizi alttan yürütün mutlaka. Mutlaka. Şimdi gelelim ikinci sıramıza. Hala bitmedi çantamız. Bakın. Yine ipimizi alıyoruz. Bu sefer şurada bıraktığımız diğer ilmeğimize ipimizi yine takıyoruz. Buradaki ilmeklerimizi az önce şöyle batmıştık ama buna arka kısımlarına batarak ilerleyeceğiz. Yine ipimi çekiyorum. Bakın arka kısımlarına batıyorum. Böyle bir görüntümüz oluyor. Şöyle devam ediyorum. Tek kanatlarını alarak.
Yine şuraya geldiğimizde buraya üç tane yapmıştık ya. bir, iki, üç, bir, ikinciye yine üç tane e, arttırma yapın. Çünkü burası daha düzgün oluyor o zaman. Şimdi göstereceğim size yine. iki de yapabilirsiniz. Bazen iki de e, kavruyor. Yani kasmasını önlüyor. Duruma göre. iki de olur, üç de olur. Yani bir kural yok. Hani şu kadar yapacaksınız diye. Tamamen örgünün gidişatına göre yapıyoruz. Bakın şu an birincideyim. İkinci ilmeğim burası. Buraya üç veya iki tane duruma göre doldurabilirsiniz. Şu ipimin ters olması benim için önemli. Bakın düzgün olması için ne kadar uğraşıyoruz aslında. Kolay gibi gözükse de. Evet, üç taneyi doldurdum. Devam ediyorum. Bakın kasmadı. Gayet güzel ilerliyor şu an. E, iki tane yapsam muhtemelen kasacaktı. O yüzden üç tane yaptım. Yine buraya da üç tane yapacaksınız. Ve sıra sonunda aynı burasının bağlaması gibi burayı da yine aynı şekilde yapacağız. Ve kapağımız bitmiş olacak. Başta size şöyle bir aparat göstermiştim. Bir de şöyle bir şeyimiz var demiştim. Bu da kilidimiz. İsterseniz bunu takabilirsiniz. İsterseniz de ben şöyle bu sefer değişik bir şey olsun diye böyle bir şey taktım. Bunu da mıknatıs taktım altına. Bakın ilk önce mıknatısın şurasını buraya arkadan tutturdum. Daha sonra şu aparatın zaten şöyle iki tane kancası var yine mıknatısınki gibi. Onu da bu taraftan tutturdum. Mıknatısınkini de yine arkadan tutturdum. Ee, eğer mıknatıs sizin için problem olursa veya e, zor gelirse şu dediğim aparatı da takabilirsiniz. Bu malzemelerin hepsini nereden aldığımı açıklama kısmında yazacağım. Şimdi şöyle köprülerimiz var. Ben bu modele köprüyü çok yakıştırıyorum.
Şundan. Köprü olmadan da e, sadece yaylı halkalarla şu yandan da tutturabilirsiniz ama köprü çok şık duruyor. Şöyle ortalayıp şöyle hemen bakacağım. Bakın. Burada şuraya takmışım. Hemen yerini değiştiriyorum. Yani dilediğiniz yerden takabilirsiniz aslında. Dediğim gibi kural yok. Bunu ilk önce takacağım. Daha sonra bakacağım tabii, e, iyi mi duruyor, kötü mü duruyor vesaire diye. Şöyle. Bunu da yine şu taraftan ortalayacağım. Biraz daha öne alabilirim. Dediğim gibi tamamen kişinin isteğine kalmış bir şey. Şunu da alacağım. Yani gözünüze nasıl hoş geliyorsa o şekilde takabilirsiniz. Şöyle. Bunların şu kancalarını, şunları alttan mutlaka şöyle bir tornavida yardımıyla veya sert bir cisimle sıkıştırın. Nasıl sıkıştırdığımı da göstereyim. Daha ortalamadım ama şimdilik göstereyim. Şöyle sıkıştırabilirsiniz. Bunun yanında şöyle bir aparat da gönderiliyor ama ben onu çok kullanmayı sevmiyorum. Ee, biraz hem kötü görünüyor hem de kullanışsız olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde burayı da aynı şekilde yine yaparsanız gayet güzel olacaktır. Yani yerine oturacaktır. Evet, bakın şöyle. Daha sonra ben buna, bu çantama şöyle bir şey yapmıştım. Bunu daha önceki çantalarımda yine anlattım. Oradan bakıp yapabilirsiniz. Dilerseniz bunu yapmayabilirsiniz. Direkt zincirinizi şu aparattan geçirip şöyle şu tarafı da geçirip, yalnız bunu düzeltin mutlaka. Yani şurası düz gelsin. Hatta bu köprülerin, yani şunların biraz daha geniş olanları var. Onlar daha e, rahat oluyor bu zincirin geçmesinde. E, onu almanızı tavsiye ederim. Benim elimde şu an bunlar vardı. O yüzden ben böyle yaptım. Hı. Daha sonra eğer o aradaki örgüyü yapmak istemiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra şu zinciri iyice açıp Biraz zor açılıyor. Eğer karga burnunuz varsa daha kolay olacaktır. Şunun ucunu geçirip birleştirebilirsiniz. Şimdi ben birleştirmeyeceğim çünkü araya örgü yapacağım. Ee, bir önceki videolarımdan o e, aradaki örgünün olduğu videoyu da mutlaka alt kısma eklerim. Oradan direkt ulaşıp bakabilirsiniz nasıl yapıldığına. Böyle. Ve çantamız bitti. Bu fümenin de zaten ben böyle griye çok yakıştığını düşünüyorum. Çok hoş duruyor. Ee, siz gold da yapabilirsiniz, gri de yapabilirsiniz, gümüş de yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Bu şekilde çantamız kullanıma hazır. Ee, örecek olanlara şimdiden kolay gelsin diliyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Ee, eğer beni de etiketlerseniz Byjasminee Instagram hesabımdan yaptığınız çantaları beni de etiketlerseniz çok sevinirim. Sayfamı, kanalımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.